Biaraştırma Bisunum ekibinden herkese merhabalar. Yüz yüze röportaj köşemizde, UNO konseptimizde diyetisyen Bilge Olcay Dal ile beraber. Bilge Hanım, kendinizden birazcık bahsedebilir misiniz?
Merhaba. Merhaba, tabii diyetisyen Bilge Olcay Dal. 2018 yılında İstanbul Gelişim Üniversitesi'nden diyetisyen unvanıyla mezun oldum. Bir yıl boyunca profesyonel sporcu beslenmesi üzerine spor merkezinde çalıştım. Son 3 yıldır da Özel Marmaris Havva Hastanesi'nde poliklinik diyetisyenliği yapıyorum.
Uno konseptimizde diyetisyenimiz popüler olan beslenme davranışlarını bir diyetisyen olarak puanlayıp yorumlayacak.
Vücudumu streç filmle sararak koşuyorum. Böylece normalden daha fazla yağ yakıyorum. Vücudu streçe sararak koşmak daha fazla yağ yakımını sağlar.
Buna 0 puan veriyorum. Çünkü vücuda streç film sarmak zayıflamak için çok sağlıksız ve kötü bir yöntem. Çünkü plastiğin içinde PVC dediğimiz maddeler var ve bu vücut sıvısıyla beraber karıştığında çok sağlıksız olabiliyor. O maddeler böbreklere, karaciğere zarar verebiliyor. Üstelik hani zayıflamak için çok daha sağlıklı yöntemler varken tabii ki böyle bir şey puanım 0.
Hipertansiyonum olduğu için hayatımdan tuzu tamamen çıkardım. Tuzlu besinleri hiç tüketmiyorum.
Buna da 3 puan vereceğim. Çünkü evet, hipertansiyonun yani tansiyonun tuzla ilişkisi vardır. Tuz kan hacmini yükseltir. Dolayısıyla kan basıncını da yükseltecektir. Ancak tuzu tamamen çıkartmak kişiye göre ve bireyin sağlık durumuna göre değişen bir faktördür ve tansiyon için tuzu kesmek yeterli bir yöntem değildir. Bunun için yine sağlıklı beslenmemiz gerekiyor. O yüzden bütün suçu tuza atmak çok doğru olmuyor. Tuzu azaltmayı destekliyorum ama tamamen çıkartmayı desteklemiyorum.
Zeytinyağı sağlıklı olduğu için kısıtlamaksızın sınırsız bir şekilde tüketebilirim.
Buna da 4 puan veriyorum. Zeytinyağı çok sağlıklıdır ve ben diyetlerimde sağlıklı yağları bol bol kullanıyorum. Çünkü vücut sağlıklı yağ aldıkça zararlı yağları atacaktır. Ama hiçbir besini sınırsız kullanamıyoruz.
Aynen.
Çünkü bunun limiti ve kullanım miktarı kişiye göre değişecektir ve her besinin ne kadar faydalı olursa olsun miktarı çok olması toksik etki yaratır.
Günde tükettiğimiz çay ve kahve dışında su da tüketmeliyiz. Çünkü günlük tüketmemiz gereken su miktarının yerini çay ve kahve tutamaz. Bu nedenle her 3 bardak kahve çay için 1 bardak da su içiyorum.
Buna da 4 puan vereceğim yine. Çay şöyle ki su ihtiyacımız, günlük almamız gereken sıvıyı hiçbir zaman, yani su ihtiyacını hiçbir zaman farklı bir sıvıdan karşılamamamız gerekiyor. Çay kahve içtiğimizde de evet vücuda su ihtiyacımız artıyor. Ama hani bunu işte 5 bardak çay içeyim, sonrasında da 15 bardak su içeyim dengelesin gibi bir denklem maalesef yok. Ama normalde çay ve kahveyi azaltmamız gerekiyor su ihtiyacımızı vücudumuz karşılaması için.
Veganlar yeterince hayvansal protein almadıkları için sağlıklı beslenemezler.
Evet, buna yine 0 puan veriyorum. Veganlar bitkisel proteinlerle de sağlıklı beslenmek mümkün. Gerekli doktor ve diyetisyen görüşmesiyle düzenli bir rutin program uygulamak gerekiyor. B12 desteği de gerekebiliyor bazı durumlarda. Ama bitkisel proteinle de sağlıklı olmak tabii ki mümkün. O yüzden veganlara da destekliyoruz diyetisyen olarak.
Konseptimizde diyetisyen Bilge Olcay Dal ile birlikteydik. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Takipte kalın.